Köyü tamamen modernleştireceğiz. Bu arada kayıttaydım ben normalde de kayıt almamış. Kayıtta sanıp bu evi yaptım. Şöyle evi gezdireyim. Bir tık kötü oldu. Biraz da üzdü beni. Şöyle. Ha, bir de şuraya bir kamp ateşi koyacağım arkadaşlar. Onu koyacaktım da unuttum. Şöyle koyayım. Ya da buraya değil. Şöyle koyayım. Bir de arkadaşlar güzel durur. Belki de yapamazmışız. Neyse. Şimdi sırada kimin evini yenilesek? Gezelim bir. Gezelim. Evet, bu evi yenileyelim. Bu evimizi şimdi bu sahibi, bu arkadaşımız merhaba dayı oluyor. Merhaba. Bu evi yeniler misin? Evet, yenilerim dayı oğlu. Dayı oğlu dur kaçma. Abi, ben biraz hastayım da bulaştırmak istemiyorum sana. Tamam o zaman. Neyse sen kolay gelsin, ben yeniliyorum. Tamamdır, hadi görüşürüz. Evet, gitti. Şimdi eve bir bakalım. Bu arada envanteri bir temizleyeyim ilk. Heh. Şimdi genel olarak ev kötü gibi. Hem çok dar, havası şey. Bu evimiz sahibi şimdi burayı bir dükkan yapmak istiyor. Yani şey dükkanı olarak. Neydi? Demirci dükkanı gibi bir şey. Buraya şöyle ilk başta bu evi tamamen yıkacağım. Ama bu sefer TNT kullanacağım. Çünkü normal elle kırmak bir tık uzun sürebilir. Ne? Al abi çakma. İlk tepesine bir tane koy. Patlat. Evli sekiz. Evet. İlk yer patlattık. Sırada patlıyor. Birazcık yol bozuldu. Şöyle kapatacağım şu bozulanları. Al abi. Şu. Şimdi evi birazcık daha yıkacağız. Bir kısmını elle yıkayayım hatta. Çoğunu yıktık evin. Bir daha son olarak şurada bir TNT'cik daha patlatayım. Bakalım nasıl olacak.
Şuraya da bir patlatayım. Patlatıyoruz. Şurada da bir patlatayım. İyice yıkmak istiyor muyum? İyice yoktu. Buraya bir dükkan yapacakmışız arkadaşlar. Sahibi böyle diyor. Şerafettin abi. Şerafettin abimizi dinleyeceğiz ve buraya güzel bir ev yapacağız. Eşya envanterimizi bir temizleyelim. Şimdi daha iyi şunları böyle. Evet, evi yıktık. Şimdi sırada buraya ne dükkanı kuracaktık en son. Böyle demiştim. Başlayalım. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Ben mavi kullanmak istiyorum genellikle olarak. Ve evet. Sırada şöyle dizmek var. Aklıma aslında bir tasarım geldi. Bu arada bir sonraki videoda ne yapalım yorumlarda belirtin ki ben de onu köyümüze yapayım. Şu anda ilk olarak köylünün istediğini yapacağız. İlerleyen zamanlarda sizin istediğiniz olacak tabii ki de. Şöyle bir tık daha büyüttüm. Genel olarak maviş kullanmak istiyorum. Yani marka ismi vermem gerekirse A101 gibi. A101 atacakmış buraya beyefendi. Şimdi şuralara cam gelecek. Mavi beyaz mavi beyaz şey yapıyorum. Ha, mavi beyaz demişken şu ve şu. Beyaz şöyle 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 böyle şimdi zıt renkleri kullanarak Evet. Tatlış durdu. Bence. Şimdi sırada şu kısımları yapmak var. Şuralara da cam gelecek. Yani şu kısma doğrudan. Bir de arkadaşlar buraları şimdi hani dayanaksız bu durmaz ya. Bu yüzden buralara şu neydi şeyin İngilizcesi ya? Üf, unuttum. Bir dakika, bu da var mı acaba? Neydi onun ismi? Üf, unuttum abi. Bir dakika. Heh, bu şey zincir. Şunu şöyle koyduk. Heh, güzel oldu. Şimdi içeriği de yapalım. Hemen şöyle. Temel hatlar aga. Buralar temel hatlar diye geçelim. Bu temel hatlar eğer olmazsa dükkanımız bir hiç gibi bir şey olur. Şimdi temel hatlarımızı çizdikten sonra sırada camlar var. Camları mavi yapacağım bu arada. Şimdi şöyle şu şekilde. Ve böyle arkadaşlar şey diyeceğim. Bu evlerin hepsini yenilediğimiz zaman tüm her şeyi, bu dünyanın dosyasını paylaşacağım. Bu arada Java 1.16.5 bu. Bilgilendireyim şimdiden. Yani eğer bu dünya dosyasını çalıştırmak istiyorsanız Java 1.16.5'i versiyonunu Minecraft'ın bilgisayarınıza kurmanız gerekiyor. Ya şeyleri büyütmeyelim. Bir de kapatmadan önce bir ışıklandırmasını da yapayım hazır.
Çok minimalist bir bakkal oldu. Vallahi buranın sahibi kesinlikle beğenecek. Abi. Bir de bu dosyayı alıp isteyenler RP falan yapıp çekebilirler. Yalnız bir şartım var, beni taglemeyi unutmayın. Videoda bir yerde benim kanalın ismini falan filan söylerseniz sevinirim. Şimdi kapı koyalım. Hı. Şimdi şuraya abimizin şey yesin. Trapdoor koyalım bir tane. Evet. Bir tane sandık koyalım. Buraya paraları, zümrütleri falan filan koysun. Şimdi şuralarda da eşyalarını koyması için bir yer yapalım. Buraya işte gelen mağazaya ürünleri falan filan koyacak. Şimdi ilk başta ekmek olsun. Bunun için item frame alıyorum bir tane. Bir de bread, yani ekmek alıyorum. Şöyle koyuyorum. Bir dakika, fazla oldu. Bu da full ekmek reyonu yapacağım. Yalnız şöyle iyice envanterimi stoklamam lazım. Bayağı bir envanterime ekmek stoklayacağım. Bu stokladığım ekmekleri de arkadaşlar şöyle dükkanın içerisine koyacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Hem burası bence köyün girişi. Aynı zamanda köyden girip çıkanlar gelir. Belki bir şeyler alır yolluk. Bence iyi bir yer yerleşke olarak. Bir de belki hırsız sistemi de yaparız komut bloklarıyla ama o çok çok sonra. O da eğer tabii ki de siz isterseniz hırsız sistemi. Tabii ki de ben de biraz komut bloklarından anlıyorum ama çok değil. Yani pek bir bilgim yok komut blokları konusunda. Ama yaparım mı? Evet, yapmaya çalışırım. Şimdi buraya ekmekleri dizdik. Sırada ne satılsın? Bir şöyle bir bakalım. Pasta satılsın. Pasta. Dur. Yalnız pasta olmaz. Şeyden dolayı arkadaşlar. Pasta tekil tekil alınıyormuş. Onu öğrendim. Ben de birazcık hızlı olmasını istiyorum. Karpuz olsun. Karpuz. Evet.
Şimdi şuraya şu kadar karpuz koyacağım. Birazcık. Yani şu ilk kısmı dolduracak şekilde. Bu arada nasıl gidiyor bayramınız? Bayramınız mübarek olsun. Dedim mi hatırlamıyorum. Neyse. Şuraya karpuz koyalım. Şimdilik ben sadece 2 tane koymayı düşünüyordum, planlıyordum. Şöyle bir genel olarak bir bakalım bir şey eksik mi? Belki şu tarafa şöyle güzel bir şey yapabilirim. Campfire koyalım. Buraya ne alalım? Yok, böyle kötü oldu bir tık. Kıralım şunları. Kamp ateşi demişken kamp ateşi satılsın mı? Bence satılsın. Ve evet. Şuraya da son olarak geldi. Tamamdır. Slash clay çekelim be. Evet. Dükkan temel olarak hazırlandı. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bir duralım. İyi. Temel olarak aslında dükkan güzel. Yani şöyle bir puanlayalım. Bence abi dış görünüşü güzel. Hele ki şu model ve stilize şey, ay konuşamadım, tasarımı. Ama yanlar bir tık kötü durmuş. Yani boş durmuş. Şöyle kapasiteli güzel. İçeriye girdiğimizde ürün şeyleri bir tık az. Onu hatta genişletelim şimdi. Böyle olmadı. Şuraya da koyalım. Bir de kasa arkası ürünler içinde bir yer koyalım. Evet. Kasa arkası ürünler burada da satılacak. Daha doğrusu pek kasa arkası olmadı da. Vallahi dükkan genişliği dersem bir tık arkadaşlar kötü oldu. Şuraları kıralım, bir tık gereksiz. Kasa desen kasa da abi bir tık şey. O da gerekiyor. Bir de şurada kasa sisteminin şeyi güzel. Bir de arkadaşlar konum. Konum olarak bir bakalım. Şöyle iyice büyük. Uzaklaş, uzaklaş. Şimdi konum olarak arkadaşlar bence pek işlek sayılmaz. Neden sayılmaz? Çünkü köy merkezi şurası. Herkesten birazcık uzakta. O yüzden pek işlek sayılmaz. Aynı şekilde şurası için de puanlama yapacağız bu arada. Ben bu yüzden buraya 7 puan vereceğim.
Şimdi geçelim sıradaki yerimize. Şöyle bir yer. Havuç şeyi. Havuç ev. Bu da çiftçi bir abimiz yapmıştık. Abi bize yapmıştık. İçeriye girdik. İçerisi güzel ama bir tık küçük olmuş. Bir de nasıl desem dışarıdan bir içeri. Dışarısı güzel ama. Tepesi de güzel olmuş benzetme olarak ama çok fazla havuç rengi yani. Bir tık nasıl desem bilemedim. Şu şöyle buralar bayağı güzel. Çiçekler falan filan var. Tarımcı olduğu için. Burada da kamp ateşi falan filan yaparlar diye. Ben buraya şurada birazcık yüksek puan vereceğim. 8, 9, 8,5 diyelim. Ya da 9, 9,5. Yani 10 üzerinden puanlıyorum bu arada. Şimdi kapanış yapalım. Hemen şuraya geçelim. Abim video güzel olmuş mudur? Abim video güzel olmuş mudur? Hadi aslanım olmuştur. Sen yaparsın da güzel olmaz mı? Eyvallah abi. Evet. Evet arkadaşlar bugün köyde şuradaki evi yeniledim ama şuradaki evi yeniledim ama kaydı alamadım şuradaki evi. Ben de arkadaşlar şurayı yaptım. Marketi. Şöyle göstereyim hatta. Şuraya. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz. Ve bye bye.